Sendika baroya ulaşmış.
Bu şekilde. Yola taşma. Yola taşma. Biraz öne gel. He?
Daha da şüphe.
Çekmeyeceğim.
Kadir Usta.
Abiden alsın.
Hamdi'ye söyle.
Arkadaşlar siz öne
Neyse patlayacak şekilde olmayın. Bomba gibi.
İbrahim abinin önüne de biraz Onları da görürsün. Görüntü nasıl abi? Siz onu şey yapın, söyleyin. Ona göre ayarlayalım.
Mikrofonu kim tutuyor? Abi sen mikrofon koyacaksın. Mikrofon koyacak mısın?
Buyurun.
Gel şöyle yan yana duralım ya.
Ver mikrofonu.
İbrahim Yoldaşım ya. Erciyes Dağı gibi adam.
Hadi tamam mıyız?
Tamam mısın? Başlayalım.
Tamam. Buyurun.
Biz yedi gün e, neydi ya, pardon.
Devam et, devam et. Biz keseriz onu.
Önemli değil, önemli değil. Sakin, sakin.
Önemli değil.
Acele etmene.
Ağustos ve Eylül ve Ekim alacaklarımızı istiyoruz. Ve yedi gündür eylemdeyiz ve her gün söz veriliyor. Sözler günden değil de yarım saate düştü, yine sözler verilmedi. Direne direne.
Kaç aydır maaş alamadınız? Kaç işçi maaş alamadı?
on sekiz kişi.
on sekiz işçi. Kaç aydır maaş alamadınız?
Aynen. Ağustos'tan alacaklarımız var ve Ekim'den ve Eylül'den.
Eylül'de.
Aynen.
Ne dediler size bugüne kadar?
Geçen Perşembe eyleme takıldık ve her gün bugün bugün en son dediler bugün verilecek, daha para ele, elimize geçmedi.
Evet.
Ne iş yapıyorsunuz genelde? Ne iş yapıyorlar?
Tesisatçıyız. Tes, aynen tesisatçıyız.
Tesis. Herkes tesisatçı mı?
Aynen, herkes tesisatçı. Vallahi diyeceğimiz bunlar yani. Direne direne alacağız.
Kaç kişisiniz?
on sekiz.
on sekiz.
Tamam.
Evet Güney.
Tamam.
Evet.
Sen de şey al eline mikrofonu.
Tamam.
Evet.
Değerli basın mensupları, kıymetli işçi arkadaşlar. Bodrum'da maalesef bu ilk değil. Bodrum'un her tarafı bildiğiniz gibi beton lobisine teslim edilmiş durumda. Ve buralarda çalışan işçi arkadaşların sürekli hak gasplarına uğradığını duyuyoruz, görüyoruz. Bilinmesini istiyoruz ki Bodrum'da inşaat emekçileri yalnız değil. DİSK'e bağlı Devrimci Yapı İş Sendikası olarak işçi arkadaşların her zaman yanındayız. Burada sivil toplum örgütünden arkadaşlar var. Emekli Sen yanımızda, DİSK'e bağlı. Türkiye İşçi Partisi, Cem Parti var. Ee, baromuz burada. Hukuki anlamda işçilerimiz yalnız değiller. Onu da bilmeliler, bilsinler. Rahat olun. Biz hukuki anlamda da e, manevi anlamda da yanınızdayız. Sizlerle olmaya devam edeceğiz. Bugün buradayız. Perşembe günü sendikamızla üyelerimiz iletişime geçti. Hakların ödenmediğini ifade ettiler. dokuz gün önce işçi arkadaşlar hakları alınmadığı için eylem kararı alıyor, iş bırakıyorlar. Bunun üzerine işveren çıkışlarını yapıyor. Yani maaşını ödemeyen, alacaklarını ödemeyen işveren ilk başvurduğu şey çıkış vermek.
Kaç kişi işten çıkarıldı?
on sekiz işçi işten çıkarılıyor ve bugüne kadar alacaklarını hala almış değiller.
Maaşlarını istedikleri için.
Her gün yarın ödenecek diye ifade ediliyor. Perşembe gününden beri bekliyoruz. Ödeme yapılmadı. Bugün de otel yöneticileriyle görüştük. Bugün ödeme yapılacağını ifade ettiler. Ödeme yapılmasını umut ediyoruz.
Arkadaşların alacakları konusunda da tam bir anlaşma yoktu şu ana kadar ama bugün orta yol bulunmuş, alacakları konusunda anlaşılmış. Ödeme her an yapılabilir diye bekliyoruz. Ama diğer günlerde olduğu gibi ödeme yapılmazsa her gün saat birde burada olacağız. Ne zaman ki arkadaşlarımızın tüm hak edişleri ödenir, o zamana kadar eylemlerimiz sürecek. Ve Bodrum Yarımadası'nda, Muğla'da çalışan işçi arkadaşların yaşayacakları her türlü hak gaspında DİSK olarak, Devrimci Yapı İş Sendikası olarak alanda olmaya devam edeceğiz.
Toplam alacak işçilerin toplam alacak miktarı ne kadar? Belli mi? Onunla ilgili bir rakam var mı?
Net bir rakam yok onunla ilgili.
Evet.
Alacaklar.
Ee, Ağustos ayından örnek veriyorum. dört günlük bir ödeme yapılmamış. Eylül ayının maaşının tamamı ödenmemiş. on sekiz işçinin. Ee, Ekim ayında da çalıştıkları gün kadar ödeme henüz yapılmamış durumda.
Asgari ücretle mi çalışıyorsunuz? Yok.
Yok, daha farklı.
Farklı, tamam.
Evet.
İşler tekrar devam edecek.
Askerin üç katı.
Hayır, çıkışlar yapılmış.
Askerin üç katı en az.
Üç kat.
Hatta dört kat.
Ee, Güney Bey, e, başka otellerde de bu tür sorunlar geliyor mu size?
Geliyor sürekli e, arkadaşlar bununla ilgili iletişime geçiyorlar.
Sezon sonunda genelde bu tür şeyler oluyor.
E, işte yarın sezon sonunda değil, sezon içinde de yaşıyoruz. Otellerde yazın da e, yani turizm emekçileri de bu sorunları maalesef yaşıyorlar. Yani ülkenin e, en güzel yerlerine konan bu turizm işletmeleri, rantını yiyen bu turizm işletmeleri maalesef emekçinin hakkına gelince e, elleri ceplerine bir türlü gitmek bilmiyor. E, bunun da tek yolu, tek çaresi örgütlü mücadeleden geçiyor. Sendikamız olarak tüm inşaat işçilerini sendikamızda örgütlenmeye çağırıyoruz. Turizm işçilerini dev turizme örgütlenmeye çağırıyoruz. Ne kadar örgütlenirsek o kadar güçlü oluruz. Gücümüzle de emeğimizi, hakkımızı zamanında alırız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Evet, kartı
Alışacaklar. Alışacaklar.
Hiçbir zaman